Hepimizin zaman zaman baş ağrıları olur. Bir şeye üzülürüz, sinirleniriz, başımız ağrır. Güneşte fazla kalırız, başımız ağrır. Gece uyumamışızdır, başımız ağrır. Bunlar biraz istirahatle, basit ağrı kesicilerle veya karanlık bir odada oturarak bazen hafif bir müzik dinlemekle bile tedavi olur. Ama bazı baş ağrılar vardır ki bizi canımızdan bezdirir. Bunların en önemlisi migren denilen rahatsızlıktır. Migren nöbetler tarzında gelir. Bir ayda, 3 haftada bir gelir. 3-4 gün çok şiddetli bir şekilde sürer. Ondan sonra kişi rahatlar. Ve bu hastaların çoğu migren nöbeti gelmeden evvel bir takım sorunlarla, özellikle gözde yaşarma, burunda akıntı gibi belirtilerle bunu önceden hissederler. Ama bu baş ağrısı sürekli olarak devam ediyorsa, yani hemen hemen her gün varsa, bazı günler artıyor, bazı günler azalıyorsa, yorulunca, üzülünce, soğukta kalınca artıyorsa, ilk düşüncemiz boyundaki rahatsızlıklar olmalıdır. Bir boyun fıtığı, boyundaki düzleşme, boyun kaslarındaki gerginlik, boyun kanalındaki darlık en önemli baş ağrısı nedenidir ve en sık rastlanan nedendir. Bu tip baş ağrıları boyundaki rahatsızlıkların giderilmesiyle rahatlıkla önlenebilir. Eğer bu inatçı baş ağrıları ilaçlara cevap vermiyorsa botoks enjeksiyonlarıyla çok rahatlıkla tedavi edilebilir. Baş ağrısı çekmek bir kader değildir. Her zaman tedavi imkanı vardır.